Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Mehtap Orak Rojava'dan, kendisi Skype hattımızda. Mehtap arkadaş merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, Suriye'deki değişim sonrasında konuşacağız ama yeniden aslında e, Rojava'yı hatırlatmak lazım. E, on iki Temmuz Rojava Kadın Devrimi büyük emek ve bedellerle örüldü, günümüze geldi. Özellikle Rojava kadınları açısından ve bölgeye etkileri açısından bu durumu değerlendirdiğinizde ne dersiniz? Rojava'da bu devrim gerçekten neyi değiştirdi tam olarak?
Evet, e, şimdi sekiz Mart'a iki gün kala e, aslında Rojava devrimi için söylenecek çok şey var. Bunu söyleyebiliriz. Yıllardır, aslında tam on üç yıldır bu sürekli dile geliyor. Rojava devrimiyle birlikte dile geliyor. E, kadınlar e, hem savaş cephesinde olsun, e, hem toplumsal inşa alanında olsun, e, diplomasi alanında olsun, ideolojik çalışmalar olsun, e, birçok alanda aslında e, çalışmalara, büyük çalışmalara imza attılar. E, şimdi biz aslında Rojava dediğimizde e, ilk akla gelen kadınlar oluyor. E, bu bir gerçek. Rojava kadın kimliğiyle bütünleşti. E, Rojava deyince e, e, Kürt kadını, Suryan kadını, Arap kadınları, e, Alevi kadınlar, e, Ermeni kadınları aklımıza geliyor. E, bu yüzden bu devrim e, tüm dünyaya ilham oldu. Biliyorsunuz e, Rojava, DAEŞ gibi e, sadece kafa kesen, e, işte toplumsal e, hiçbir şeyden, eşitlikten, adaletten, özgürlükten, aslında İslam'dan da anlamayan bir yapılanmanın e, büyük bir tehdidi altındayken e, Y P J, e, Kürt kadınları ve Arap kadınları öncülüğünde böyle bir yapılanmadan mesela Orta Doğu kurtuldu gerçekten. Şimdi biz e, e, Kuzeydoğu e, e, Suriye'den bahsetmesek, yani e, Rojava yani bu on üç yıl önce bu devrimi başlatmış olsaydı biz bugün Suriye'den bahsedemezdik. Yani bu gerçekliği gerçekten görmemiz gerekiyor. Aslında biz bugün e, o, Orta Doğu'da ne İran'da, ne Irak'ta, ne Türkiye'de ne bir demokrasi tartışmamız olurdu, ne bir e, özgürlük tartışmamız olurdu. Çünkü DAEŞ gibi bir yapılanmayı e, bertaraf etti Rojava ve bunu Y P J kadın öncülüğüyle gerçekleşti. E, e, sonrası, devrim sonrası e, çok büyük bedeller mesela savaş cephesinde vererek devrim sonrası inşasını da sürdürerek e, bunu sadece savaş alanında değil aslında toplumsal alanda yeterli olduğunu gösterdi. İnşa alanında yeterli olduğunu gösterdi. Ekonomik alanda, ekonomi alanda yeterli olduğunu gösterdi. E, başta e, Biliyorsunuz hani genel olarak halkı biraz daha savaş halkı tanınan bir halk ama Rojava'da aslında imkan olursa, imkan verilirse kadınları da aynı zamanda ve Arap kadınları da nelere e, yapabileceklerini on üç yıldır da gösterdiler.
Evet.
Biz de e, uzun bir süredir e, Rojava alanında gözlemleyen ve içinde birebir olan gazeteciler olarak buna tanık olduk. E, tüm kadın kurumlarıyla aslında iletişimimiz var. Neler yapıyorlar, ne gibi e, projeleri var, ileriye dönük ne gibi düşünceleri, felsefeleri, e, stratejileri var. Bunları sürekli onlarla tartışıyoruz. E, yani ne kadar aslında bahsetsek e, Rojava devriminin Orta Doğu'ya, tüm dünyaya sağladığı e, faydaların sonu yok gerçekten.
Şunu şunu araya girip sorabilir miyim? Özellikle Rojava'da on iki Temmuz devriminden sonra adım adım ilerlerken Kuzey ve Doğu Suriye'nin de kapsamı genişledi. Rakka'dan Tabka'ya, Haseke'ye kadar geniş bir alan, Deir ez-Zor'a kadar geniş bir alan. Diğer milliyetlerden, Kürt olmayan e, milliyetlerden, Arabıdır, Ermenisidir, Süryanisidir. Onlar da kadınlar üzerinde nasıl bir dönüşüm e, yarattı? Nasıl bir umuda neden oldu?
Ya aslında çok e, büyük bir e, umuda neden oldu. Aslında biz bugün e, e, Kuzeydoğu Suriye'den bahsedince ya da özerk yönetim dediğimizde aslında sadece bir Kürt oluşumundan bahsetmiyoruz. Burada ortak bir şekilde e, e, tüm işte Arabı, Ermenisi, Süryanisi, Alevisi, Sunnisi, e, Ezidisi ile birlikte e, ortak bir şekilde inşa edilen bir yaşam var. Yani burada salt bir Kürt yapılanması yok. Yani ya da bir, e, sadece bir Kürt e, e, yönetiminin e, geliştirdiği ya da yürüttüğü bir alan yok. E, burada e, aslında tüm e, var olan Orta Doğu'nun kendi kültürü, ruhu öyledir zaten. Hiçbir ülkede salt bir ulus, salt bir e, ırk yaşamıyor. E, bin yıllardır aslında sürekli e, bu Suriye için olsun, Türkiye için olsun e, çok çok milletlidir yani çok kültürlü, çok dillidir. E, ve Rojava yönetimi e, aslında buna sadık kaldı. E, devrimden sonra e, buna sadık kaldı ve bunu e, tüm yönetim kurumları içinde e, bunu geliştirdi. E, çok büyük devrimler yaptı. Mesela eş başkanlık gibi bir sistem getirdi. E, kadınlar mesela bu e, işte sekiz Mart'ı on üç, on üç, on üçüncü kezdir e, karşılayacaklar. Yani tüm dünyada diyebiliriz ki e, sadece burada kadınlar ne devlet baskısı, ne polis baskısı, e, ne bir erkek egemenlik, e, erkek egemen baskısı olmadan e, burada kutluyorlar. Mesela biz diğer ülkelerde bunu görmedik. Ne zaman ki sekiz Mart kutlaması ya da karşılaması ya da ol-, olduğu zaman ya da talepler dile geldiği zaman ya bir polis baskısı ya bir yasaklama, e, e, sürekli gördük, karşılaştık. E, ama Rojava'da gerçekten on üç yıldır e, kadınlar her, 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 e, gereken her şeyi çok özgür bir şekilde karşılıyorlar.
Peki.
Yani.
Peki. Son olarak şunu da sormak istiyorum doğrusu sekiz Aralık'tan sonra Suriye'de bir değişim yaşandı. Esad gitti, H T Ş, Colani geldi. Ee, kadın düşmanlıklarını da biliyoruz. Yani bariz bir biçimde görünüyor. Onlara karşı özellikle e, nasıl bir sistem oluşturulmalı? E, kadın düşmanı cihatçı anlayışa karşı e, kadın devriminin öncülüğünü yapanlara bu anlamda nasıl bir rol düşüyor?
Evet, şimdi bu, e, çokça dile getirdik. E, aslında burada başta da söylemiştim. E, burada bir devrim gerçekleşmemiş olsaydı, DAEŞ'e karşı bir direniş olmamış olsaydı biz bugün Suriye'den bahsetmiyor olacaktık. Çok farklı bir Suriye'den bahsediyor olacaktık. Büyük zulümler yaşamış, büyük katliamlardan geçmiş bir Suriye'den bahsediyor olacaktık. Yani bu on üç yılı aslında katliamların, kırımların, işte DAEŞ'in denetimi altında yaşanan tüm uygulamaları, onları bahsediyor olacak. Ama e, Rojava devriminden sonra e, bundan bahsedemeyiz. Yani burada on üç yıldır verilmiş bir emek var, çok büyük bedeller var. E, bu tabii kadın öncülüğünde elbette yapıldı ve kadın öncülüğü buna ilham verdi. Bu sistemin gelişmesine ilham verdi. Kadınlar bunu sahiplendi. E, on üç yıldan sonra gelip dışarıdan e, tabii gelip işte bu ülkeyi artık ben yöneteceğim, e, benim denetimimde olacak demek. Şam'daki e, yönetimin şu an duruşu öyle. Bu çoğu defa mesela hem özerk yönetim tarafından hem Kongresler tarafından çokça eleştirildi. Doğru olanın ne olması gerektiği dile geldi. Biz bunu birçok e, bültenlerde, kanallarda dile getirdik. E, hala mesela tek taraflı bir Suriye yönetilmek isteniyor. Tek bir zihniyetle, tek, tek bir anlayışla, tek bir dille, tek bir dinle e, yönetilmek isteniyor. Bunun yanlışı elbette var. Yani e, bugünkü Suriye bir on üç yıl önceki Suriye değil ya da bir yirmi yıl önceki Suriye değil, çok değişti. on üç yıl içinde gerçekten çok büyük değişimler oldu. E, Rojava e, tüm Suriye'ye çok büyük ilhamlar verdi. E, kendini genişletti, Avrupa'ya kadar genişletti, komşu ülkelerle bir diplomatik çalışması var. Yani eski bir e, zihniyetle bu yürütülemez, Rojava yürütülemez elbette. E, Suriye yönetilemez. E, şu an hala o var, yani o duruş var, bu çokça dile geliyor. Elbette bunun değişmesi gerekiyor. Biz bugün tüm e, ülkelerin demokratik bir şekilde e, e, yönetilmesi gerektiğini tartışıyoruz. Yani biliyorsunuz Önder Apo'nun açıklamasından sonra Orta Doğu farklı bir, çok farklı ve keskin bir tartışmanın içine girdi. Bu Suriye için de elbette geçerli. Yani bu perspektif Suriye için de geçerli. Demokratik olması gerekiyor. Öyle olacak mı olmayacak mı? Olmayacaksa kesinlikle karşısında bir direniş görecektir. Yani özellikle kadın cephesinden bir direniş görecektir. Çünkü kadınlar bu eski tarz cihatçı bir zihniyeti elbette kabul edemez. Çünkü on üç yıllık bir tecrübesi var ve bir gücü var. Yani mesela Y P J gibi bir savaşçı yapısı var. Ondan sonra Kongra Star gibi bir toplumsal gücü var. Yani buradaki e, Kuzeydoğu Suriye'deki kadınların gücünü görmeden, etkisini görmeden, hiçe sayarak, yok sayarak e, işte bu ülke benim dediğimle yürüyecek demek elbette ülkeyi iç, iç sıkıntıya sokacaktır. Yani savaşa sıkacak, koyacaktır. E, bu anlamda kabul edilebilir uygulamalar yok. Bunu söyleyebiliriz. Yani Şam'daki yönetim tarafından e, özellikle kadınlar çok karşı çıktılar bu, bu tarz bir yönetim biçimine ve hala da zaten e, bu eleştirilerini dile getiriyorlar. E, sekiz Mart'ta da elbette kendi talepleri olacaktır. E, bunu da dile getirecekler. Nasıl bir Suriye istediklerini, e, kadınların kadınlara yaklaşımının nasıl olması gerektiğini, kadınların bu yeni Suriye'de nasıl yer alacaklarını gibi talepler de elbette sekiz Mart'ta dile gelecek.
Evet. Peki. Biz de bunları çok yakından izlemeye devam edeceğiz. Ee, çok teşekkürler Mehtap arkadaş. Zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.